Küresel ticaret açısından önemi giderek artan Afrika ülkeleriyle Türkiye arasındaki ekonomik ilişkiler, diplomatik ilişkilerin sıklık kazandığı iki bin on bir iki bin on beş yılları arasında önemli gelişim gösterdi. Bu dönemde kıta ülkelerine yönelik toplam ihracat altmış dört milyar doların üzerine çıkarken dış ticaret hacmi de doksan üç virgül sekiz milyar dolar olarak gerçekleşti. Dış ticarette Kuzey Afrika ülkeleri ön planda yer alırken iki bin on bir iki bin on beş yılları arasında en fazla ihracat yapan ülke on altı milyar altmış bir milyon dolarla Mısır oldu. Bu ülkeyi dokuz milyar yüz doksan iki milyon dolarla Cezayir, dokuz milyar yüz yirmi milyon dolarla Libya, beş milyar sekiz yüz yetmiş dört milyon dolarla Fas ve dört milyar iki yüz yirmi beş milyon dolarla Tunus izledi. Türk inşaatçıların ilk kez bin dokuz yüz yetmiş ikide Libya'daki Trablus Limanı inşaatını üstlenmesiyle girilen Afrika pazarında toplamda bin iki yüzden fazla projeye imza atılırken bu projelerin toplam bedeli de elli sekiz milyar doları aştı.